Evet, şu anda yarışmalar.
Başlama, bekle, haber verecek. Geç abi.
Evet, şu anda yayınımız, evet. Zaman zaman teknik aksamalar oluyor. Evet, Baz Medya olarak yayındayız şu anda. Yine o heyecanı size aktarmaya devam ediyoruz. Biraz önce yine madalya töreni vardı. Büyük bir sevinç var. Galatasaraylı sporcular bu son yarışlarda üstünü kurdunuz sanırım Fenerbahçe'ye biraz da. Evet. Hem kadınlar hem erkekler. Siz de yarıştınız, birinci oldunuz sanırım.
Evet. Geçen yarışta ikinci olmuştuk.
Duygularınızı alalım.
Çok az bir farkla. Bu yarışta alacağımıza çok inandık. Ekip arkadaşlarım ve takımımı tebrik ediyorum.
sekiz tekte mi yarışmıştınız siz?
Yok, biz dört tek çektik.
dört, dört tekteydiniz, evet. O kadar hızlı oluyor ki yarışlar. sekiz tek, dört tek.
Evet, her şey üst üste geldi.
Evet.
Hepsi birinci olduk. Çok mutluyuz. Sonunda şampiyon Galatasaray göstermiş olduk herkese.
Evet, sizler neler söylemek istersiniz? Siz de tanıyalım önce isminiz.
Ben Derin, Derin Yılmaz. Galatasaray kürek takımına çekiyorum. Genç kız dört tek yarışından çıktık biraz önce. Birinci olduk. Ee, mutluyuz. Ekibimizle beraber bir kamp sürecinden çıktık. Erkeklerimiz şampiyon oldu. sekiz tek aldık, dört çifteyi de aldık diye biliyorum. Güzel bir e, şampiyonluk getirdik. Hani sonunda gerçekten emeğimizin karşılığını aldık.
Evet.
Mutluyum. Ekibimle gurur duyuyorum. İstediğimiz gibi oldu.
Biz de sizi kutluyoruz, tebrik ederiz. Hemen sizi de tanıyalım.
Ecrin Zeynep Cüceoğlu ben de. Ben de dört tek çektim arkadaşlarımla beraber. Geçen yarış dediği gibi ikinci olmuştuk. Bu sefer aldık, mutluyuz, gururluyuz. Çünkü çok çalışıyoruz bu anları e, arkadaşlarımıza ve kendimize yaşatabilmek için. Çok teşekkür ediyorum ben de herkese.
Evet, ben de tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Evet. Sizi de tanıyalım.
Ben Zeynep, er Zeynep Ersoy. Çok çalıştık. Geçenki yarışın yani hıncını aldık diyelim. Mutluyuz. Bu şekilde.
Evet. Nasıl geçti bu parkuru, nasıl buldunuz?
Parkur güzel. Biraz hava sıkıntılıydı ama bir şekilde baş ettik havayla yani. Güzeldi.
Evet. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Evet, Galatasaray Spor Kulübü, Kürek Takımı Spor Kulübü sporcularıyla konuştuk. Fenerbahçelilerle de konuşalım. Onlara da mikrofonu uzatalım. Evet Doğukan, şöyle ilerleyelim birlikte. Evet. Tebrik ediyorum sizi de. Dört tek yarışlarında yarışmışsınız siz de.
Evet, evet dört tek yarış.
İkinci mi oldunuz siz de? Yine büyük bir başarı gösterdiniz.
Evet, ikinci olduk. Teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, zor bir yarıştı. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Onlar da çok iyi çalışmışlar.
Evet.
Öyle.
Tamam. Tebrik ediyorum. Sizinle de konuşalım daha. Niye? Biraz önce konuşmuştuk, bir yarım saat önce sanırım yine.
Evet. E, güzel bir yarış oldu aslında. E, rakiplerimizi tebrik ediyoruz. Başarımın devamını diliyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Gösterdiğiniz performans da iyiydi. İnşallah bir dahaki yarışlarda başarılar diliyorum.
İnşallah.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, heyecan devam ediyor. Bir bu sefer de baktığımızda Fenerbahçeli sporcular Sudaki arkadaşlarını, sporcu arkadaşlarını destekliyor. Heyecanı yaşıyor Galatasaraylılar da işte bu yarışı da
İkinci sırada Fenerbahçe Spor Kulübü'nden sporcularımız tamamladı.
Galatasaray kazandı. Evet.
Fenerbahçe A ekibi
Son yarışlarda Galatasaray'ın üstünlüğünü görüyoruz. Hem erkeklerde hem kadınlarda. sekiz tek yarışları, dört tek yarışlarında da Galatasaray'ın üstünlüğünü görüyoruz bu yarışlarda.
Fenerbahçe B ekibi oldu. Sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Ama tabii Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, diğer sporcularda büyük bir performans gösteriyor.
Yarışmayı tamamlayan ekibimiz oldu. Kulübü olan
Büyük bir başarı.
Spor Kulübü ve Rize Gençlik ve Spor Kulüplerinin tamamlayan bir diğer ekiplerimiz oldu.
Şimdi seyircileri gösteriyoruz, taraftarları gösteriyoruz. Onlar da hiç yalnız bırakmadı sporcuları. Destekliyor sürekli. Bu heyecanı yaşıyorlar. Türkiye'nin dört bir yanından gelenler var.
Evet seyirciler, güne verdik yarışlarla suda tamamladık.
E şimdi ödül törenine geçilecek.
Günün on dördüncü ödül töreni için dikkatlerinizi buraya çekmek istiyorum.
Sporcular parkurda bekliyor.
Çünkü dört tek kadınlar müsabakasında, dört tek kadınlar müsabakasında sporcularımız şu anda mücadeleye girdiler.
Podyuma çıkacaklar ve ödüllerini alacaklar. Az sonra onlar hazırlıklarını tamamlarken biz yine suya dönelim.
İki ekibimiz yarışmıştı Genç kadınlar dört tek mücadelesinde ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe ekibi oldu.
Suda heyecan devam ediyor. iki kilometrelik bir parkur. Şu anda hazırlıklar var sanırım.
Alkışlarla podyuma davet ediyorum. Ve günün galibi genç kadınlar dört tekte Galatasaray ekibi oldu.
Evet, hazırlıklar var parkurda.
Sporcularımızı podyuma davet ediyorum. Ödüllerini vermek için Türkiye Kürek Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Mumcuoğlu'nu alkışlarla sahneye, podyuma davet ediyorum.
Evet, şu anda tekrar ödül törenine dönüyoruz. Sporcular isimleri anons ediliyor ve onlar da podyuma
Sayın Mehmet Mumcuoğlu da bizlerle şu anda madalyalar oluyor.
geliyorlar ödüllerini alabilmek için.
Madalyalar birazdan sporcularımızla buluşacak. Günün on dördüncü mücadelesinde iki ekibimiz kıyasıya mücadele ettiler.
Hemen şöyle ileriye doğru baktığımda da diğer iskelede de sevinç var.
Son ana kadar mücadele ettiler ve gümüş madalyanın sahibi Fenerbahçe Spor Kulübü, Hivanur Tulun, Ayşe Mina Çelebioğlu, Yağmur Berkan, Damla Turguna sporcularımızı yürekten kutluyoruz ve tebrik ediyoruz.
Kutlamalar devam ediyor. Meriç Nehri parkurunda, doğal parkurda sporcular
Gümüş madalyanın sahibi olduğu sporcularımız.
sevinçlerini paylaşıyor taraftarıyla, destekçileriyle.
Performanslarını hiç unutamayacağız. Son ana kadar sporcularımız mücadele ettiler. Gerçekten altın madalya.
Düne göre suyun biraz daha bugün zor olduğunu söylüyor sporcular.
Altın madalya Galatasaray Spor Kulübü'ne gidiyor.
Biraz daha mücadele verdiklerini söylüyorlar.
Beyza Kurtulmuş, Zeynep Ersoy, Ecrin Zeynep Cicioğlu, Pelin Yılmaz.
Ama yine de Meriç Nehri parkurunu hepsi çok beğendiğini söylüyor sporcular.
Harika performans sergilediler. Şu anda Sayın Yönetim Kurulu
Evet, şu anda yarışı biten sporcular da iskeleye doğru geliyor.
oğlu sporcularımıza takdim ediyor.
Burada sürekli bir ödül töreni yaşanıyor.
Sporcularımız madalyalarını teslim aldılar ve biz de Sayın Oğlu'nu arasında
Evet, şu anda geliyorlar. İşte görüyorsunuz tarihi Meriç Köprüsü.
pozu
Güzel görüntüler.
yönetimimize
Güzel anlar,
Harikasınız kızlar.
güzel heyecanlar Meriç'te doğal parkurda yaşanıyor.
Alkışlarla podyuma uğurluyoruz.
Evet, şu anda şampiyon olan Galatasaray'ın
Ödül töreni için biz de
bayrağı tarihi Meriç Köprüsü'nün işte ayağına asılmış durumda. Galatasaraylı sporcular da kutlamalara devam ediyor. Siz de an ve an bu sevinci, bu mutluluğu, bu başarıyı
coşturuyorlar tribünü.
paylaşıyorsunuz Baz Medya
Dereceye giren sporcularımız beraber olacaklar. Bizi bir Galatasaray ve Fenerbahçe A ve B ekibi birazdan burada bizde olacak.
ekranlarından.
Sercan bayrak var bak Meriç'in elinde.
Ben gö- ben biraz önce anons ettim ama rejiden rica ediyorum. Tekrar şu Galatasaray'ın tarihi Meriç Köprüsü'ne açtığı bayrağı gösterelim. Bu sevinci paylaşalım izleyicilerimizle. Gerçekten çok büyük bir performans, çok büyük bir başarı. Hem kadınlar hem erkekler yaşıyorlar.
Türkiye şampiyonları bizle birlikteler.
Bitmeyen enerjileri.
Madalyalarını aldığı sporcularımız şu anda bir aradalar.
Evet. Galatasaray Spor Kulübü kürek takımını kutluyoruz canı gönülden. Tebrik ediyoruz onları. Alkışlıyoruz.
Enerjisi çekiyor.
Büyük bir coşkuyla. Tebrikler Galatasaray.
Sporcularımız sayesinde bizlerle buluşuyor. Ve artık ödül törenine doğru gideceğiz. Sporcularımızı bekliyoruz. Galatasaray'ın gördüğüm Galatasaray
Evet, sporcular gelmeye devam ediyor. İskeleye ve podyuma çıkacaklar. İşte başarıları ödüllendirilecek, taçlandırılacak. Madalyalarını alacaklar. Aileleriyle sarılıyorlar. Taraftarla bütünleştiler. Fenerbahçeli sporcuları da tebrik ediyoruz. Onlar da dediğimiz gibi hep büyük bir başarı gösterdi.
Sporcularımız şu anda bizlerle birlikteler. Adım adım ödül törenine doğru
Gençler Türkiye Şampiyonası'nda evet, renkli görüntüler, güzel görüntüler.
yüzlerinden okuyabilirsiniz. Son podyum için hazırlıklarımızı
İşte bu sevinçlerini ölümsüzleştiriyorlar. Sizler de ekranlardan izliyorsunuz Galatasaray
kupalar kimlere gidecek?
kadın kürek takımı sporcularını.
Bekliyoruz. Ödül töreninden sonra ben de sizlere canlı saati söylüyor olacağım. Hazırlıklar şu anda
Fenerbahçeli sporcular da birbirini tebrik ediyor. Onlar da dediğimiz gibi çok mücadele etti, çok emek verdiler.
yavaş yavaş anons edeceğiz.
Ama bu yarış devam ediyor. Bir Galatasaray, bir Fenerbahçe, bir Beşiktaş. İşte futbolda olduğu gibi diye hep söylüyoruz. Suda da bu rekabet devam ediyor. Diyoruz.
Evet, işte sporda olması gereken, görüyorsunuz Fenerbahçeliler Galatasaraylı sporcuları tebrik ediyor.
Üçüncü sırada
Hep görmek istediğimiz, spor, futbolda da görmek istediğimiz görüntüler bunlar.
Podyuma davet ediyorum.
Çok farklı bir spor kürek. Gerçekten duygusal, inanılmaz görüntüler, muhteşem görüntüler.
Ekibi oldu. Sporcularımıza alkış.
Hepsini yürekten kutluyoruz.
Fenerbahçe ekipleri bizlerle birlikte.
Hepsi bizim çocuklarımız. Hepsi bizim sporcularımız. Kiminin rengi sarı, kiminin lacivert, kiminin kırmızı hiç fark etmiyor inanın. Hepsi bizim çocuklarımız bunlar.
Davet ediyorum.
Ülkemiz için
Federasyonu Milli Takım Antrenörü
ve gelecekleri için, geleceğimiz için onlar mücadele ediyor. Etmeye de devam edecek. Yürekten tebrik ediyorum. Hem Galatasaray'ı, hem Fenerbahçe'yi, hem Beşiktaş'ı, hem Adana İktisat Yelken, işte diğer takımları da, Şişecam'ı da, daha sayamadığım diğer takımları da yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Gösterdikleri bu başarıdan dolayı, bu performanslarından dolayı tebrik ediyoruz. Evet, dediğimiz gibi bugün final günü, üçüncü gün, ilk gün eleme vardı Cuma günü. Eleme yarışlarıyla kürekler suya indi ve dün U on beş on yedi mücadelesi vardı. Bugün de U on dokuz yarışları devam etti, heyecan ve bugün de yarışların sonlarına doğru geldik.
A ekibi Ela Kasap, Derin Kumuk.
Şu anda da yarışların sonlandığını öğrendik. Mücadeleler, evet, son yarışmalar yapıldı.
Harika performanslar sergilediler. Şu anda sporcularımız da
Yarışmalar bitti ama işte heyecan devam ediyor. Kutlamalar devam ediyor.
Sporcularımız başarılı bir şekilde yarışmaları tamamladılar ve artık altın
Evet, burada gördüğüm kadarıyla fotoğraf sanatçıları da var. Onlar da emek verdiler.
Galatasaray
Onları da teşekkür ediyoruz. Yürekten onları da kutluyoruz. İşte bu güzel anları ölümsüzleştiriyorlar. Onlar da burada tüm emekçileri de kutluyorum. Onlara da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ekibime teşekkür ediyorum. Rejiden kameraman arkadaşlarım Sercan, Doğukan ve rejideki Fahrettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu görüntüleri sizinle paylaşmamlandı.
Hakemlerimizi burada kutluyoruz.
Mücadeleler tamamlandı. Ama dostluk kaldı.
Değerli sporcularımızı kutluyoruz.
Başarı kaldı. Güzellik kaldı.
Siz sayın seyircilere gidiyor.
Bir alkış sizlere çünkü gerçekten
Başarı kaldı dedik. İşte yine ölümsüzleştiriyor Galatasaray kürek takımı sporcuları bu anlarını, bu başarılarını ölümsüzleştiriyorlar. Podyumda madalyalarını aldıktan sonra fotoğraflarını çekildiler.
Gazı verdik onlara.
Evet. Baz Medya olarak Gençler Türkiye Türkiye Şampiyonası Türkiye Şampiyonası'nı, müsabakalarını evet, Edirne Haber ve Gündem Gazetesi'ni bünyesinde barındıran Baz Medya olarak üç günlük yayınlarımız oldu. Meriç Nehri Parkuru'nda Gençler Türkiye Şampiyonası'nda an ve an yarışma heyecanını sizinle paylaştık. Ekibim adına size teşekkür etmek istiyorum. Ee, bizi izlediniz, bizi takip ettiniz. Bu heyecana ortak oldunuz. Baz Medya olarak canlı yayınlarımız devam edecek. Özellikle Edirne'den tüm spor ve bu tür etkinlikleri Baz Medya olarak sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Esen kalın, bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.